Yok açmıyorsun.
Açmaz tabii, o kadar laf çaktı.
Haklı kadın bir yerde ama Ferhat.
Bana göre değil.
Bak ikimiz de biliyoruz. Biraz ortalık durulsun. Yiğit seni arayacaktır, merak etme.
Aramıyor işte. O halinden memnun yani. Allah'a yakın bana uzak olsun diyor.
Ya yapma Allah aşkına, öyle bir şey söyler mi, düşünür mü Yiğit? Sen inanıyor musun buna?
Efendim?
Sayın savcım müsait misiniz?
Bana hala savcım diyor olman ne güzel. Dinliyorum.
Operasyon tamamlandı. Adamlar tutuklandı. Endişe edecek bir şey kalmadı.
İyi, güzel. Herkese geçmiş olsun. İyi günler.
Size de sayın savcım.
Yiğit arıyor. Alo.
Merhaba abi.
Neredesin oğlum sen? Nasılsın lan?
İyi, iyi. Teşekkür ederim. Operasyon bitti. Emniyet adamları aldım. Haberin olsun.
İyi, iyi, geçmiş olsun. Var mı benden istediğin bir şey? Geleyim seni göreyim mi?
Sağ ol. Sen iyisin.
Bırak oğlum şimdi sen beni. Neredesin diyorum. Geleyim seni göreyim mi?
Beklemedeyiz abi hala.
Tamam oğlum, var mı benim sana yapabileceğim bir şey?
Yok yok. Şimdilik biraz böyle olsun. Konuşuruz sonra. Hadi Aslı'ya selam. Yeğenime iyi bakın ha.
Tamam, tamam kardeşim benim.
İyi miymiş? Ha?
İyi, iyi belli.
Özgür. Amcanla Aslı'nın çocuğu olacak.
Ya kardeşim sayılır değil mi? Aynı Necdet gibi.
Evet, Necdet de abi oluyor.
Ama o çok küçük. Nasıl abi olsun ki?
Nasılsı yok işte. Önce doğan abi olur.
Amcam senin abin. O senden daha çok şey biliyor o zaman.
Öyle. Samet amca. Hatırlamadın mı beni? Yiğit. Bolu'dan Berber Necdet'in oğlu.
Vay, şu savcı olan değil mi?
Evet. Nasılsın, iyi misin? Ne işin var burada?
Çok sağ olasın evladım. Benim hanım buralı. Bizim Bolu'dan nalbur dükkanı kapanınca biz de buraya taşındık. İdare ediyoruz işte. Beni boş ver. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyi, iyi.
Bu güzel çocuk senin mi yoksa?
Özgür. Bak Samet amca. Dedenin arkadaşı.
Maşallah. Ne kadar Necdet'e benziyor. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Amin, amin.
Ah Necdet ah. Gözü açık gitti bu dünyadan. Edenler edeceklerini etti.
Ölmeden önce hiç keyfi yoktu. Kara kara düşünüyordu baban.
Öyle mi?
Baba çişim geldi.
Tamam, tamam oğlum. Tamam gidiyoruz. Samet amca bu olmadı böyle, görüşelim. Telefonun varsa ben arayayım seni, buluşuruz.
Evladım ben öyle alengirli şeylerle uğraşamıyorum. Bak biz şu kahvede oturuyoruz arkadaşlarla, laflıyoruz. Ne zaman vaktin olursa gel konuşuruz.
Tamam oldu, görüşeceğiz.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah sen de.
Hadi.
Hadi oğlum gel. Sen hiç köy kahvehanesi gördün mü? He? Köy kahvehanesi. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Yiğit'ciğim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel otur.
Şöyle geçsek mi Samet amca?
Tabii tabii buyur. Bize iki çay verir misin? Eyvallah.
Samet amca. Dün görüşemedik ayaküstü. Bir uğrayayım dedim.
İyi ettin evladım, hoş geldin. Ben de seni görünce babanı görmüş gibi oluyorum. Bana da çok iyi geliyor.
Sağ ol, sağ ol. Dün şey dedin, babam biraz kırgın gitti. Derdi vardı dedin. Ölmeden önce neydi derdi?
O adam pek sık rahatsız etmeye başlamıştı babana. Son zamanlarda sağ olsun. En son dükkana gelmiş.
Hangi adam bu?
Hani vardı ya bir akrabanız, 40 yılın başı gelir.
Hangi akraba?
Hani dayın mı ne işte canım?
Namık Emirhan mı?
Ha, çok yaşayacaksın işte. Namık, Namık. İstediği neyse babandan. Anlatmazdı baban. Ama çok çekti. Çok sık boğaz etti. Hele o son gün ne konuştular bilmiyorum ama o adam gidip de babam benim dükkana geldiğinde al al moru mordu. Böyle boğazı sıkılmışçasına böyle nah böyle siniri alnından çıkıyordu rahmetlinin.
Namık ne isteyecek benim babamdan?
Vallahi bilmiyorum evladım ama ona ait bir emanet mi neyin varmış. Fakat baban ölürüm de vermem der.
Ona ait bir emanet.
He ya. Tehdit mehdit. Demediğini bırakmamış bu Namık denen adam. Sonra da çekmiş gitmiş. Bir hafta oldu olmadı. Kör olasıca geldi. Çekti vurdu garibimi. Ne iyi günlerimiz geçtiydi rahmetliyle. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Yani şimdi bu Namık geliyor. Ona ait bir emaneti babamdan istiyor, tehdit ediyor. Bir hafta sonra da babam vuruluyor.
Evet evladım. Ya alacaklıymış işte. Çekmiş vurmuş.
Yürü bakalım. Doğruca bu elinin yüzünü yıkayacağız.
Sen de gel.
Tamam geleceğim. Hadi. Geç.
Alo anne.
Alo Yiğit, oğlum iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Bak çok uzun konuşamayacağım. Sana bir şey sormak istiyorum. Namık'la babamın.
Evet.
Yani Namık Emirhan'la babamın arasında bir tatsızlık olmuş muydu? Yani ölmeden önce bir husumet var mıydı?
Nereden çıkarıyorsun oğlum? Niye soruyorsun şimdi bunu?
Anne sen sadece soruma cevap ver. Aralarında bir husumet oldu mu olmadı mı?
Yok, yok ne husumeti yavrum. Onlar görüşmezlerdi bile.
Görüşmezlerdi.
Yiğit hayırdır oğlum? Bu geçmişi kurcalamak nereden icap etti? Yani olan olmuş, geçen geçmiş.
Haklısın anne. Olan oldu, geçen geçti. Kusura bakma rahatsız ettim. Hoşça kal.
Estağfurullah, o nasıl söz yavrum. Hoşça kal.
Senin için geçmiş olabilir ama benim için hiçbir şey geçmedi anne.
Baba.
Hı.
Biliyor musun biz dışarıda bir sürü böğürtlen yedik.
Aferin sana. Oh, aferin.
Ben çok sevdim burayı. Dönmeyelim, burada kalalım.
Öyle mi? Tamam oğlum. Bakarız. Uyudu mu?
Uyudu. 3 saniyede. Ay bir görsen o ağaçtan o ağaca öyle bir atlıyor ki nasıl mutlu. Senin neyin var? Ne oldu?
Babamın ölümünden Namık Emirhan sorumlu olabilir.
Nasıl yani?
Bugün babamın bir eski arkadaşını gördüm. Samet amca, çarşıda.
Hı.
Öyle konuşurken laf lafı açtım. Babamın ölümünden bir hafta önce Namık Emirhan'ın dükkana gelip onu tehdit ettiğini söyledi.
Niye tehdit etmiş ki babanı?
Onda bir emaneti varmış. Onu geri istemiş.
Ne emanet olacak ki babanda?
Yani %100 emin değilim ama bence abim.
Ne, yani?
Yani Namık Emirhan, Ferhat'ın babası ya. Tamam babam onu büyüttü, baktı ama sonra ne olduysa Namık Emirhan geldi ve abimi geri istedi. Yoksa emanet. Başka ne olacak? Yani babamda Namık'ın ne emaneti olacak? Para yok, o yok, bu yok, silah yok. Bence abimi geri istedi. Babam da vermeyince.
Yiğit, bak bu çok ciddi bir itham, farkındasın değil mi?
Farkındayım. Ama içimden bir ses öyle olduğunu söylüyor. Yani çok mantıklı değil mi? Babam öldükten sonra Ferhat kimin yanında kaldı?
Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.